Sevgili izleyenler merhaba. Bu hafta konumuz adaletin tecelli etmesi ne demek? Yeni nesil için önce tecelli etmek fiilinin anlamını söyleyelim. Kendini göstermek, ortaya çıkmak, görünmek ve belirmek demektir. Adaletin tecelli etmesi bir durumun ya da olayın hakkaniyetli, doğru ve eşit şekilde çözüme kavuşturulması anlamına gelir. Adaletin ilkelerinin ve değerlerinin somut bir şekilde hayata geçmesi demektir. Peki adaletin tecelli ettiğini ne zaman söyleyebiliriz? İşte bazı durumlar. 1. Hakkın yerini bulması. Adalet tecelli ettiğinde herkesin hakkı verilir. Bir kişi ya da grubun yasal haklarından mahrum bırakılmadan karşılaştığı haksızlık veya mağduriyet giderilir. Örneğin bir suçlu doğru bir şekilde cezalandırıldığında veya bir mağdur hakkını geri aldığında adalet tecelli etmiş olur. 2. Eşitlik ve hakkaniyetin sağlanması. Adaletin tecelli etmesi insanların eşit ve hakkaniyetli bir şekilde muamele görmesini içerir. Bir toplumsal düzen içinde herkesin yasa önünde eşit olduğu ve ayrıcalıklı grupların bulunmadığı durumlar adaletin tecelli ettiğini gösterir. Bir kişi doğrudan ya da dolaylı olarak başkalarına karşı adaletsiz bir şekilde muameleye tabi tutulmaz. 3. Yasalara ve hukuka uygunluk. Yasalar doğru ve tarafsız bir şekilde uygulanır. Yargı süreçleri, delillerin ve kanıtların objektif bir şekilde değerlendirildiği, hakların ihlal edilmediği ve kararın verildiği süreçtir. Adaletin tecelli ettiği yargı sürecinde hukukun üstünlüğü esas alınır. 4. Suçların cezalandırılması ve suçsuzların korunması. Adaletin tecelli etmesi, suçluların yasalara göre cezalandırılması ve suçsuz kişilerin haksız yere suçlanmaması anlamına gelir. Bu durumda suçlular adil bir şekilde yargılanır ve masumlar haksız suçlamalardan korunur. Ayrıca ceza adaleti, cezaların suçu işleyenlerin eylemleriyle orantılı olması gerektiğini gösterir. 5. Toplumsal dengenin ve barışın sağlanması. Adaletin tecelli ettiği bir toplumda insanlar arasında denge ve barış sağlanır. Sosyal adalet, gelir dağılımındaki eşitsizliklerin giderilmesi ve herkesin eşit fırsatlara sahip olması gibi unsurlar da adaletin tecelli ettiğinin göstergeleridir. Bu toplumda huzur ve istikrarın sağlandığı anlamına gelir. 6. İnsan haklarının gözetilmesi. Adaletin tecelli etmesi bireylerin temel haklarının ihlal edilmemesi ve korunmasıyla da ilgilidir. İnsan hakları her bireyin hak ettiği saygı ve özgürlükle yaşaması gerektiğini belirtir. Adalet bu hakların güvence altına alınmasıyla tecelli eder. Örneğin bir kişinin özgürlüğü haksız yere kısıtlanmışsa adaletin tecelli etmesi için bu kısıtlama kaldırılmalıdır. Ve son olarak aslında yukarıdaki ilk 6 durumu kapsayan 7. maddemiz.
Adaletli ve doğru kararların verilmesi. Bir davada saygıdeğer hakimler veya ilgili otoriteler tüm delil ve bilgileri doğru şekilde değerlendirir, tarafları dinler ve sonrasında en doğru ve adil kararı verirler. Bu süreçte yapılan tüm değerlendirmeler tarafsızlık ve eşitlik ilkelerine uygun olmalıdır. Adaletin tecelli ettiği bir durumda taraflardan birinin lehine ya da aleyhine çıkar bir durum söz konusu olmadan karar alınır. Sevgili izleyenler, adaletin her daim tecelli ettiği bir dünyada yaşamanız dileğiyle hoşça kalın.